Çünkü aslında bu Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, Türkiye'nin medya düzeninin, iktidar medyası diyeyim ben ona, ama egemen yüz, yani oran oran olarak büyük bir çoğunluğunu iktidar medyası oluşturuyor bugünkü medya endüstrisinin. Bunun nasıl yönetildiğini, e, iktidarın tepkilerini, e, mevcut gelişmeler karşısındaki tepkilerini neye göre verdiğini vesaire e, çok öğretici bir örneği oldu.
Evet.
Ne diyorsun?
Şimdi tabii Isparta'da e, yani hele hele İstanbul'daki kar meselesinin hemen ardından gelmesi çok öğretici oldu. Hepimiz açısından büyük dersler e, içeriyor.
Evet.
Bir kere Türkiye'deki ahbap çavuş kapitalizmi kar altında kaldı. Ahbap çavuş kapitalizmi kar altında kaldı. Özellikle beşli çete diye özetlenen e, yani e, iktidar yanlısı iş adamlarına Türkiye'nin bütün kamu kaynaklarını ve kamu iktisat teşekküllerini e, yağmalattıran bu sistemin sonuna geldik, dayandık. E, şunu kastediyorum, özellikle elektrik dağıtım iki bin on üç yılında e, özelleştirilmişti. Türkiye'deki elektrik dağıtım şebekeleri yirmi üç yirmi bir bölgeye pay edilmiş ve işte burada olduğu üzere, yani Akdeniz elektrik dağıtım e, ağında olduğu üzere Cengiz, Kolin, Limak gibi şirketlere, e, başkaca gruplara dağıtılmıştı. E, Bu gruplar elektrik dağıtımda birkaç e, hamle yaptılar. E, Karını arttırabilmek için. Bir kere e, taşeronlaşmaya gittiler. Özellikle e, elektrik dağıtımda, e, elektrik onarımda, elektrik onarım ve dağıtımda tercih ettikleri elemanlar deneyim sahibi elemanlar değil, taşeronlaşma yolu, yoluyla aldığı işte iki beş yıllık çalışma deneyimi olan teknisyen bile olmayan çalışanlardı. Bu hem iş kazalarına yol açtı hem de arızaların giderilememesine yol açtı. İkincisi, bakım ve altyapıda teknolojik yatırım yapmadılar. Yapmadılar. Bunu Türkiye'nin genelinde gördük. Bunun sebebi şuydu: kar marjlarını arttırabilmekti. Daha çok e, arttırabilmekti. Vatandaş bu özel, hani hep denirdi ya işte özel devletçilik halkın sırtında kambur, kene falan, asıl kambur ve kenenin biz özelleştirilme e, olduğunu öğrenmiş olduk. Çünkü özelleştirme ne iddia edildiği gibi halka ucuz elektrik tüketmeyi sağladı. Aksine faturalardan görüyoruz ki katmerlenerek arttı fatura, elektrik tüketimimiz. İkincisi e, nitelikli enerjiye de ve kısa sürede erişemiyoruz. Yani bak işte Isparta beş gün boyunca e, karanlıkta kaldı. Şimdi evet, ona bağlı olarak suya erişemedi, dondu.
Sadece karanlıkta da kalmadı. Dondu. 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 Yani.
Şimdi ne oldu Akdeniz bölgesinde? Akdeniz bölgesinde iki bin on üç yılında özelleştirilmişti Isparta, Antalya, e, Burdur ve Denizli hattı. Ve burada e, şehir içi elektrik hatları yer altına indirilmesi gerekiyordu. İndirmediler. Teknolojik altyapıya yatırım yapmaları gerekiyordu. Yapmadılar. Yapmadılar ve e, Isparta bir kere zaten e, daha dokuz yıl öncesinden elektrik altyapısı itibariyle olası böyle elli, karın elli santimetre kavuştuğu yer bir faciaya zaten altyapı itibariyle hazır değildi. Ama asıl şu oldu. Şimdi bir Şubat itibariyle meteoroloji anons duyurmuş Kadri abi, demiş ki kar felaketi geliyor.
Hı hı.
Antalya, Isparta, Burdur hattı.
Belediye ne yapmış? Belediyenin gördüğüm kadarıyla bir hazırlığı yok. üç Şubat akşamında yedi saat boyunca bir kar yağıyor. Kar şehirde elli santim, şehir dışına bir metreye kadar bir birikinti yaratıyor. Ve o altyapısı onarılmayan, teknolojik yatırım yapılmayan elektrik hatları kar yağını ve buzlamadan ötürü çöküyor. Bütün direkler devriliyor. Bütün kablolar kopuyor. O an şehir ve Isparta Belediyesi hiçbir hazırlık yapmadığı için <clears throat> şehirdeki yolları açamıyor. Şehirdeki yolları açıp e, e, yani şehirdeki yol karı kaldıramadığı gibi köy yollarını da açamıyor. Köyler e, yaklaşık beş gün boyunca kar altında kaldı. Elektrik yok. Elektriğe bağlı şekilde doğalgaz yok. Doğalgaz gelmiyor. İnsanlar evlerinde e, tüp, mutfak tüpü, küçük tüp alarak ısıttılar. O tüple beraber su kaynattılar. Suyun buharıyla ısındılar. O suyu doldukları şişelerle koyunlarına sararak uyudular insanlar. Ee, yaşlılar evlerinde kat kat üstüne yorgan atarak e, ve çeneleri zangırdayarak günlerce beklediler. E, kaldı ki elektronik bir alete bağlı yaşayan vatandaşlarımız var, diyalize şuna buna. Onlar zaten e, ölümün kıyısına geldiler. Bir vatandaş dondu. Yani iddiaya göre Ramazan Nazlı adlı bir vatandaşımız evinde ölü bulundu. Şimdi bak, o ölüm İstanbul'da olsaydı herkes biliyor ne olacağını. Cumhurbaşkanı illaki yani illaki Cumhurbaşkanı cenazesine katılmış, elini başka cenazelerde yaptığı gibi tabutun üzerine koymuş, nutuk atıyor, İmamoğlu'na hesap soruyor olurdu muhtemelen. Ama mesele şeyde olunca, e, Isparta'da olunca hemen valilik ve belediye açıklama yaptı. Normal ölüm. Nereden biliyorsunuz normal ölüm? Otopsi mi yaptınız adama? Nereden biliyorsunuz? Valinin bir açıklaması var, evlere şenlik. Diyor ki evin elektriğin olduğu, sobasının kurulu olduğu fakat yatağında ölü bulundu. Yani nereden biliyorsunuz vefat ettiğinde can çıkışırken evinde elektrik var? Nereden biliyorsunuz? Hiçbir elektrik veremediniz ki siz. Hiçbir yere gitmedi ki elektrik. İkincisi sobası vardı kurulu. Yani adam kurmayıp ölmeyi mi tercih etti? İntiharı mı tercih etti? Ne demek istiyorsunuz? Şimdi bir kişi hayatını kaybetmiş. Öte yandan e, su yok. İnsanlar suya erişemiyorlar orada. İnsanlar mesela e, telefon çalışmıyor. Telefonları topluca marketlere bırakıp orada e, şarj etmeye çalışıyorlar. Ve bütün bunlar e, yaşanmamış gibi e, yardım çağrıları geliyor. Isparta'nın en yakın komşusu gitmişsindir mutlaka, Burdur'dur.
Gittim.
Aralarında otuz kilometre var. otuz kilometre. Havalimanının bile adı ortak. Isparta Burdur Havalimanı. Ya otuz kilometre yakındaki Burdur arıyor başkanı Cuma günü, diyor ki yardım gönderelim. İhtiyacımız yok diyor.
Bir dakika, Burdur ne, nedir ama belediyesi?
Burdur özel C H P'li. Bak Burdur diyor ki yardım gönderelim mi?
Ha.
Burdur da aynı felaketi yaşamış. Onlar altından kalkmış.
Mesele o işte.
Hmm. İhtiyacımız yok diyor. İhtiyacımız yok dediği gün Isparta Belediye Başkanı binasından çıkamıyor. İhtiyacımız yok dediği gün insanlar burnunu uzatamıyor dışarıya. Isparta'da insanlar yolda yürüyemiyor kardan. Köy yollarına araba gitmiyor. Elektrik yok, doğalgaz yok.
Yollar C H P'li belediyenin desteği sayesinde açıldı denmesin diye Ispartalılar, Ispartalılar evlerine soğukta hapsediliyorlar.
C H P'liler titrediler. Bak Antalya arıyor.
Yani olay bu.
Antalya diyor ki, Antalya diyor ki yüz yirmi kilometre mesafe yardım gönderir mi?
Yazık ya.
Yok diyorlar. Antalya yüz yirmi, Burdur yirmi. Ama nereden yardım geliyor? iki yüz elli kilometrelik Konya, yüz altmış kilometrelik Afyon, yüz altmış kilometrelik Denizli, iki yüz kilometrelik Kütahya. Niye? Çünkü onlar AK Partili. Niye reddediyor? Çünkü bunlar C H P'li. Öyle bir felaket anında bile partizanlık yapıyorlar. C H P'li belediyenin arabaları geldi buralara yardım etti dedirtmemek için. Bak belediye başkanı bir de bütün bunlar olmamış gibi pişkinliğe vura vura diyor ki ne güzel diyor, bereket geldi. Bak bereket geldi diyor. Kar yağmış, temizleyememiş, karı kaldıramamış. Ya sokaktaki karı kaldıramamış başkan. E, direkleri e, kaldıramamış, elektrik verilememiş, su verilememiş, efendim doğalgaz verilememiş. Başkan diyor ki bereket geldi. Bunu bak bunu İstanbul'da İmamoğlu demiş olsaydı, bunu Isparta'da değil de Burdur'da C H P'li belediye başkanı Ali Orkun Ercengiz demiş olsaydı şimdiden müfettişler kapısına gitmişti. Sen misin bunu diyen diye. Şimdiden iktidar medyası e, hemen mobeselere bakarak başkanın o saatte nerede olduğunu tespit etmeye başlamışlardı. Bu AK Parti iktidarının en sembolik örneklerinden biridir. Isparta. Isparta'da bir vatandaş Halk T V kamerasına şunu dedi. Bu İstanbul'da olsaydı böyle mi olurdu? Öyle olmazdı. Hepimiz biliyoruz öyle olmazdı. İstanbul'a iki tane bakan geldi gecenin bir yarısı özel jetle. Isparta'ya bir bakan gitti. O bile Enerji Bakanı'ydı. Ne İçişleri Bakanı gitti ne Ulaştırma Bakanı gitti. Halbuki Ulaştırma Bakanı nereye geldi? Ulaştırma Bakanı İstanbul'da zaten kendisinin sorumluluğundaki tıkanmış yola geldi. Ulaştırma Bakanı köy yollarına gitmedi mesela.
İstanbul'da bütün şehir içi yollar açıktı.
Açıktı. Ulaştırma Bakanlığı'nın yolu kapalıydı.
İstanbul'da İmamoğlu karayollarının sorumluluğundaki otoyolların kapalı olmasından sorumlu, sorumlu tutuldu ya.
Dan kaynaklı sorun yaşadı. E Ulaştırma Bakanı yok.
Resmen fiilen o sorumlu tutuldu. Halbuki karayolları sorumlu.
Evet. Ulaştırma Bakanı yok.
Hükümet yani.
İçişleri Bakanı yok. Ya orası C H P'li olsaydı hepimiz biliyoruz. Isparta C H P'li olsaydı iki bakanın bindiği uçak gerekirse Burdur Gölü'ne inerdi. Şimdi manzara çok açık. Maalesef Ispartalılar Ispartalılar AK Parti'ye oy verdiği için böyle mağdur oldular. C H P'ye oy vermiş olsalar da hükümet çoktan oradaki karın önüne geçmiş. Yani en azından C H P'li belediyeyi e, bakın ne kadar beceriksiz diyebilmek için.
C H P'li belediye yapamadı, biz yaptık demek için.
Evet ne kadar yani Isparta Belediyesi C H P'li olsaydı bakın ne kadar beceriksiz demek için Isparta'daki karı beş gündür karanlıkta kalan Ispartalıların karını daha bir günde kaldırmış, oraya elektrik vermişti.
Evet. Şimdi bu Isparta'daki felaket aslında bir olayın, birkaç olayın üstüne geldiği için de aynı zamanda hükümet sessizliği ve olayı örtmeyi seçti. Sessiz kalmayı, olayı böyle bir derin, koyu bir şal ile kapatmayı ve burada da burada da medyayı kullandı. Zaten Anadolu medyası bitirilmiş durumda. Zaten yerel medyadan herhangi bir haber çıkmıyor.
Daha önce bir, bir iki tane şey vardı, o işte taşra örgütlenmesi, haber ajansı örgütlenmesi. Bir tanesi zaten ele geçirildi iktidar tarafından.
Onlar da çöktü.
E, onlar da zaten Anadolu'dan haber haber falan da vermiyorlar. Hiç böyle bir şey yok. Şimdi iki şey var. E, iki olay. Bir tanesi e, İmamoğlu'nun üzerine geldi. Yani İmamoğlu'na karşı açtıkları kampanyanın hemen üzerine geldi.
Evet.
Kendi beceriksizlikleri, kendi iş bilmezlikleri. Ondan sonra bir de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki Şubat'ta yapmış olduğu konuşmanın üzerine geldi. Türkiye Genç İş Adamları Konfederasyonu Genel Kurulu'nda şunları dedi Erdoğan. Kılıçdaroğlu'nu ve işte muhalefeti suçlarken, e, bak Bay Kemal falan diye işte yakında ikinci nükleer enerji santrali de geliyor filan falan. Biz çalışıyoruz, biz durmuyoruz, işimiz var diyor. İşte yüz bin